Güzel. Güzel güzel. Emir.
Nasıl bizim A takımımız önemliyse buralar da çok önemli. Çünkü buralardan çocuklar yetişip oralara geliyorlar. Bizim de en büyük sıkıntımız bu. Yani bu Karabük ilindeki e, kulüp sayısını arttırıp bu çocukların ileride bu takıma kazandırılmasını sağlamak. Yani aşağıdan bir şeyler gelmiyorsa e, yukarıda ne yaparsanız yapın kalıcı olmuyor. Onun için çok önemsiyorum ben bu projeyi. Bu bizim için bir deneme oldu bu sene. on bir tane ilköğretim okulumuz katıldı. Şimdi e, onun finallerini yapıyoruz bugün. E, güzel bir organizasyondu ve görüyorum, inan e, A takımın maçını seyreder gibi zevk alıyorum. Yani bu çocuklar çünkü bu kulübün geleceği olacaklar. E, asıl bizim hedefimiz burası olmalı. Yani biz bir yerden başlayalım, bizden sonra gelenler de devam ettirir diye düşünüyorum en azından. Seneye Allah izin verirse bu kulüp sayısını arttıracağız. Hatta ilçelere de yayılmayı düşünüyoruz. E, her sene üzerine koyarak e, Karabükspor'un altyapısını burada gelen çocuklardan oluşturmak istiyoruz. Kalıcı olarak da bunun olacağını düşünüyoruz ki doğrusu da bu. Bu proje eğer, ben söylüyorum, eğer tutarsa Türkiye'nin projesi olacak. Çünkü Kulüpler Birliği'nde de bunu ben değerlendirdim. Çok hoş karşılandı ve e, bütün kulüpler aynısını denemeye başladılar. İnşallah Karabükspor'umuz için, Karabük'ümüz için, Karabük gençliği için hayırlı bir proje olur, iyi olur diye düşünüyorum. Şimdi öğretmenleriyle konuşuyorum. Okuldaki hal ve hareketleri, davranışları, arkadaşlıkları gelişmiş çocukların. Ee, daha birleştirici olmuşlar. Zaten bizim de istediğimiz bu. Mahallelerde bu çocukları bir araya getirip tanıştırmak, arkadaşlık ortamını daha e, üst seviyelere taşımak. E, biliyorsunuz internet ortamında çocuklar evden dışarı çıkmıyor. Yani ülkemizin de problemi. Obezite artıyor falan. Yani biz spor yapan insan her zaman sağlıklı insandır diye bakıyoruz her şeyden evvel. Yalnız futbolda değil, bunu inşallah diğer spor branşlarında da önümüzdeki yıllarda geliştireceğiz.
E, bu projenin iyi olacağını, faydalı olacağını, bizimle birlikte yola devam edeceklerini, keyifli günler geçireceğini anlattık ve bu sonuca geldik. Hakikaten tahmin ettiğimiz gibi başarılı bir proje oldu. E, çocuklarımız burada gördüğünüz gibi spor yapma imkanını buldular.
Bu sahalarda futbol oynama imkanı buldular. Önceliğimiz tabii onların derslerle birlikte sporu yapabilmelerini göstermekti. Bunu göstermiş oluyoruz. Onun dışında da Kardemir Karabükspor olarak bu tür projelerin her zaman yanında olduğumuzu, olacağımızı zaten belirtmiştik. Ee, bunun devamında daha fazla okulla birlikte daha geniş kapsamlı, belki il dışına da ilçelere de dağılabilecek bir e, potansiyelle birlikte daha çaplı bir proje yaparız hep önümüzdeki yıl inşallah. Ee, oradan da tabii ufak tefek e, sıkıntılar olsa da çok iyi meyveler yenilebileceğine inanıyorum ben. Çünkü e, futbol altyapısı buralardan geçiyor. Yani futbol altyapısının e, oluştuğu yer mahalle araları ve e, okul bahçeleri. E, daha sonra bunun üzerine bilinçli şeyler eklendiği zaman tabii ki yetenekler daha çok öne çıkıyor.
Spor bünyesinde gerçekleştirilen dört e, kurumumuzun katkılarıyla Milli Eğitim Müdürlüğümüz, Karabük Üniversitemiz, İl Emniyet Müdürlüğümüz katkılarıyla düzenlenen Kardemir Karabükspor Genç Yeteneklerini Arıyor projemiz bugün az önce oynanan final müsabakasıyla sona ermiştir.
Çocuklar tebrik ediyorum.
Sayın Müdürüm buyurun. Başkanım şöyle buyurun. Evet. Bugün final maçı oynanan Beş bin Evler Mimar Sinan Ortaokulu Beden Eğitimi Öğretmenimizi kupasını almak üzere Hakan Bey'i olan değerli antrenörlerimize bugünün anısına değerli Kardemir Karabükspor Kulübü Başkanımız Sayın Nevzat Şahin Beyefendi bütün hocalarımıza birer tane şilt takdim edeceklerdir.
O verir şuradan başlıyorsun.
Değerli İl Emniyet Müdürümüz Sayın Oktay Keskin Beyefendi'ye yapmış oldukları katkılardan dolayı çok çok teşekkür ediyoruz. Şöyle kuvvetli bir alkış yapalım. Değerli başkanımıza plaketini takdim edelim. Çok büyük hizmetler sunan değerli Karabük Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürümüz Sayın Abdülkadir Çetin Beyefendi'ye yine değerli başkanımız bir plaket takdim ediyorlar. Programı nedeniyle burada bulunamadılar. Sayın İsmail Gürpınar'ın şiltini değerli şube müdürümüz, değerli müdür yardımcımız Sayın İsmail Kaya Beyefendi alacaklar. Evet Sayın Başkanım. İki yıllarda altyapısını oluşturacak olan değerli sporcu kardeşlerimiz ve değerli antrenörlerimiz Karabükspor genç yeteneklerini arıyor.